Üç Kafadar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir seriye başladık. Yeni bir seri değil de ben online çekiyordum. Artık online da çekeceğim. Story de çekeceğim. Call of Duty Black Ops 2 normal storiesini çekeceğim. Hikayesini, Ghost'un hikayesini, MW2'nin hikayesini falan. İşte öyle. Ardından belki Kutay Arda bizim eve gelebilirler. Onun için 100 abone özel belki cezalı video yapacağız. Detonate. Paracıklar. La bana 1000 dolar yeter. Adamlar neredeyse 200 bin dolar çalıyor. Acaba ne çıkacak? Bu çıktı. Trevor amca, Trevor amca, kurtar beni Trevor amca. Tamam yavrum, kurtaracağım. İlerleyelim Trevor amca. Öldürün. Biraz da pistolle sıkalım. Pam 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 pam.
Neyse bununla devam edelim. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, zaten kim bilmiyordur da ben yine de söyleyeyim. L2 ile nişan alıyorsunuz. Ben PlayStation için söylüyorum. Xbox falan bilmiyorum. L2 ile nişan alıyorsunuz. R2 ile ateş ediyorsunuz. R1 ile cover alıyorsunuz. L1 ile silah yerine giriyorsunuz. L ile L3 ile yani koşuyorsunuz. Şu normal gittiğiniz şeyle. R ile böyle zoom falan yapıyorsunuz. Select tuşuyla böyle böyle falan yapıyorsunuz. Kameranın açısını değiştiriyorsunuz. Üçgenle menüye giriyorsunuz. Başka kare ile arabaya biniyorsunuz. Ay, üçgenle arabaya biniyorsunuz. X ile ne oluyor bilmiyorum. Yuvarlakla şarjör değiştiriyor silahtayken. Aynı zamanda bir yere fokuslanıyor. Kare ne bilmiyorum. Ya da unutmuşumdur. Kare atlama. X'i bilmiyorum ama arabadakilere söyleyeyim şimdi. Şu diğer normal analog tuşları mı deniyor? Onlarda da artık orada yani insanla ilgili bir şey olmuyor. Arabada R2 ile sürüyorsun, L2 fren. Bak zaten gösterecektir şimdi. R2 hızlanıyorsun. L start the vehicle. Yani kontrol ettiriyorsun. R brake fren. Bir tren var ve bize çarptı. Ve dünyanın en abartılı şeyi oldu. Bir araba bu kadar olmaz. Burada bizi kim bekliyor?
Öldürün, siz kimsiniz de benim en yakın arkadaşımı öldürüyorsunuz. Aa, lanet polisler. Benim arkadaşım burada ölüyor, siz hala para peşindesiniz. Şerefsizler. Ölmeyeceğim. Hadi. Biraz daha geliyorlar. Kaçın. Gidelim. Gidelim, gidelim. Burayı siz göremeyeceksiniz arkadaşlar ama şimdi görürsünüz. Parlaklıktan dolayı kaynaklanıyor bu mesele. Ve Michael Townley.
Not always a good citizen. Did not die a hero's death. But he was a man. Our Lord
Ve Michael aslında ölmedi.
We know that you will show mercy to our
Buraya ben geçmedim arkadaşlar. Bura böyle bitiyor. Grand Theft Auto 5. Buraya geçeceğim. Burada hiç adamı dinleyemem. Burada işte Doktor Freelander'la konuşuyor, psikoloğuyla. Böyle böyle oluyor. Oğlum hep oyun oynuyor.
Kızım spastik falan diyor. Spastik değil de başka bir şey diyor. Sonra işte bu Lamar soruyor.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Senin evin neresi diye. Doktor Freelander'ın evini gösteriyor.
This motherfucker got
Sonra buradan da Lamar bu arabayı çal diyor. Arabadayken sağ analog tuşuyla arabanın üstünü açabiliyorsunuz. Ama giderken olmuyor, bir yerde durmanız lazım. Durarak açabilirsiniz. Yarısına gelince açılmaya başladığında yarısı devam edebilirsiniz. Lamar takip ediyoruz.
Here, homie, I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Şu Lamar'ı geçeceğim birazdan arkadaşlar.
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. Simeon ain't about to stop my pay again. Homie, man.
Benim özel gücüm var yavrum.
JB's tow truck, it ain't got collateral. But it's some money to be made. So him and Tanya be smoke crack in peace? Homie, I'm good.
Bak dokunduracağım.
Keep up, homie. Whatever, homie. Man, shit. Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
İyi bin.